Manisa'nın 17 ilçesinde, büyükşehirde dahil olmak üzere Turgutlu'da sokak hayvanları ile ilgili deneme üretiminin açılışını yapacağız bugün. Çok büyük devasa binalar yapmak önemlidir. Ama canlıya yatırım yapmak, insanlara yatırım yapmak daha kıymetli ve önemlidir diyorum. Biz insana yatırım yapıyoruz. Çocuklarımıza yatırım yapıyoruz. Sesini duyuramayan ve beraber yaşamak zorunda olduğumuz dostlarımıza yatırım yapıyoruz. Bundan sonraki yatırımlarımız da bu şekilde devam edecek. Bugün açacak olduğumuz bu tesisin Turgutlumuza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
En çok bu dönemde sokak hayvanları için destek gördük, farkındalık gördük, yaşam hakkına saygı gördük. Biz bu durumdan çok mutluyuz. Şu yaşanmış olanları tarif edemem, hatta mutluluğumu da tarif edemem. Konuşamıyorum bile şu an. Ama burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum.